Selamünaleyküm arkadaşlar. Gene çok efsane kuşlar geldi. Bademli balon. Gene Gökhan abinin kendi kümesinden olan bademli balonları. Yine Gökhan abi tanısın kuşlarını.
2011.
2011 mi?
Kuşlarımız ikisi de 2021 bileziktir. Babaları 2019 Çorlu Festivali'nde derece almıştır. Babaları birinci olmuştur.
Zaten Gökhan abi takip edenlerin hepsi biliyor zaten o Çorlu'daki birinciliği.
Birinci olmuştur. Kuşlarımızın bacak uzunlukları çok iyidir. Bademleri muazzamdır.
Maşallah var.
Gördüğünüz gibi alışkınlardır insana.
Bir tanesini gene yakından tanıtalım isterseniz.
Yakından tanıtmaya gerek yok. Bunlar ürkütmeyelim kardeşim. Gördüğünüz gibi bacak uzunluğuna bakabilirsiniz. Bademine bakabilirsiniz. Şişmesine bak. Ve bunlar 2021 yavrusu. Bu video bunları şurada 3 ay sonra attığımda değişikliği fark edeceksiniz. Değişikliği fark edeceksiniz. Ve bu kuşlar daha da yükselecek. Boy yapacak, fizik yapacak, kursaklarını şişirecek. Yani yeter ki 3 ay sonra bunlar daha muazzam olacak.
Şimdiden maşallahı var ama 3 ay sonra fark edemeyeceğimiz kadar
Gördüğünüz gibi
2 karıştan fazla.
yani 5 litrelik bidon suyu boyuna kadar gelmeye başladılar.
Böyle. <laughs> Maşallah.
Maşallah, tamamdır kardeşim. En son bir takım daha kuşlarımızdan.
Tamamdır abi. Videoya beğeni yapmayı unutmayalım, yorum yapmayı unutmayalım.